Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Uğur Bey'in doğum günü. Siz de katılacaksınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla setten geldim. Öyle koştura koştura. Güzel bir akşam olacak diye düşünüyorum. Öyle hep birlikte arkadaşlarla olalım diye geldik.
Diziden bahsedelim. Sevildi. Karakteriniz de çok sevildi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel gidiyor.
Farklı bir roldesiniz.
<laughs> Evet, farklı bir roldeyim. Güzel bir roldeyim. Çok güzel şeyler anlattığımızı düşünüyorum insanlara. Çok da güzel karşılık buldu. O yüzden çok mutluyum.
Size bu rol teklifi geldiğinde neler hissettiniz ilk?
<laughs> Onları çok söyledim ya. <laughs> Artık ama heyecanlandım, mutlu oldum tabii ki hayalimdeki bir rol olduğu için. Çok da güzel gidiyor şu an.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Sevgililer günü de yaklaşıyor.
Evet, yaklaşıyor. Bir şey
Cedi Bey de Amerika'da galiba.
Planlar yapıldı mı?
Amerika'da o, evet. Ben de çalışıyorum.
O orada, siz burada zor oluyor mu? Sevgililer gününde bir plan var mı?
Planım yok. Her şey güzel gidiyor ama herhangi bir sorun yok. Gayet keyifli. Daha fazla bekletmeden geçsem.
Peki evlilikle alakalı haberler çıktı. Yazın olacağı söyleniyor ama.
Daha henüz biz de plan yapmadık. O yüzden olunca zaten mutlaka duyarsınız yani.
Bu arada sesiniz de çok güzelmiş.
<laughs>
Söyleyelim. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.